Değerli Üstad Bülent Filiz'in salgın döneminde yazdığı sağlık çalışanları emekçilerine şiiri. Beyaz önlüklerinde umut taşırlar. Yorgun gözlerinde sabır yaşarlar. Bir can için geceyi gündüz eder. Kendi derdini unutup dertlere koşarlar. Terleri alınlarından birer nişan. Dualar yükselir onlara her yandan. İğne olur, şifa olur, merhem olur. Sevgiyle dokunur her yaralıya can. Hastane koridoru sessizce fısıldar. Emekçilerin adımlarında umut var. Sağlıkçı demek, fedakarlık demek. İnsanlık yolunda ışık demek. Ne alkış yeter, ne söz anlatır. Gönüllerde yeriniz daim kalır. Ey sağlık emekçisi, hakkınız büyük. Dualarda adınız her daim anılır. Yorum Recep Çakal.